Onlara hayalimizden bahset. Sınıflarda, kampüslerde yeni bir dünya hayalimizden. Ve sen bu dünyaya ait her şeyi bir kenara bırakarak efendilere köle edilmiş halkının bağrından kopan bir sesle haykır. Bir hayalimiz var. Bir hayalimiz var. Gün gelecek, zulüm başkentleri bile adaletsizliğin, gözyaşlarının ve baskıların ateşiyle bunalmış olan o şehirler bile bir muhabbet ve adalet bahçesine dönüşecek. Bir hayalimiz var. Gün gelecek, evlatlarımız kendilerini bildikleri ve yollarını buldukları bir ülkede yaşayacaklar. Bir hayalimiz var. Gün gelecek, Filistin, Arakan, Cezayir, Keşmir, Bağdat, Umman, Tahran el ele tutuşacak, omuz omuza verecek ve kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela olsa da herkese yetecek, her aha yetişecek. Bir hayalimiz var. Gün gelecek, bir zamanlar köle olanların evlatlarıyla yine bir zamanlar köle sahiplerinin evlatları aynı yönde saf tutar gibi birlikte kardeşlik sofrasına oturabilecekler. Bu düzen yıkıldığında artık yer gök ağlayacak, kardeşliğin önünde duran tüm duvarlar bir bir yıkılacaktır.
Ben Çeçenim, ben Arap'ım, Kürdüm, Türk'üm, ben insanım. Düşmanımız bir, zalimlerdir. Ben ümmetim Müslüman.
Hesapların olmadığı bir zamandan geliyorum ben. Matematiğin olmadığı bir zamandan. Menfaatin, çıkarın, bencilliğin olmadığı bir zamandan. Tek bir vücut olmanın, safları sık tutmanın ancak bizi güçlü tutacağı bilinen bir zamandan, gecenin ayaza çalan en zifiri anında uyanık kalmaya takatin, akrebin, yelkovanın olmadığı ama dimdik ayakta durulan bir vakitten geliyorum ben. Dostun düşmeden koluna girilen, haklıya her zaman hakkı verilen, bülbüle gül derilen, baykuşa diken örülen bir devirden geliyorum ben.
Çık meydana ve bütün hücrelerinle bağır. Bir hayalimiz var. Bir gün toplanıp Filistin'in talan edilmiş bahçelerine yeniden zeytin ağaçları dikeceğiz. Batıl denilen zail oluncaya, karanlıklar aydınlığını buluncaya, yapılanlardan hak razı oluncaya kadar gözlerine uykuyu haram sayanların yanından geliyorum ben. Şimdi artık bitti, geçti gitti deme bana. Konuşamıyorsan sus, yürüyemiyorsan dur, bakamıyorsan kapat gözlerini. Ama bana sus deme, dinlen deme, yarın olsun deme, yoruldun deme. Hayalin gerçeğe çıkan basamakların ilki olduğunu bilerek haykır.
Cihattan haklı davamdan beni alma Allah'ım. Cihattan haklı davamdan beni alma Allah'ım. Cihattan haklı davamdan beni alma Allah'ım. Cihattan haklı davamdan beni alma.
Neyse gönül gözünü örten bir çırpıda silerek haykır. Bir hayalimiz var. Her insanın, her canlının, her toprağın değerli olduğu günleri göreceğiz. Çalışmaya inan, terledikçe varsın. Ve unutma, insan hayal ettikçe yaşar.
Ülkemden hatırıma hep sefiller geliyor. Bin yüzlü Ebreheler, kara filler geliyor. Şimdi devran değişti, ebabiller geliyor. İbrahim bahçesinden taze güller geliyor. Alemde duyulacak kutlu bir avaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı, inkılaba az kaldı. Alemde duyulacak kutlu bir avaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı.